Geç lan.
Yaklaş.
Geç hemen.
Nerede müzik?
Aa orada orada.
Nereye gel? Kayseri mi gel ya?
Ben
Ne ben ne?
amına koyayım. Ya sana değişmez. Ertut Ertut. Ertut. Ya sen nedir? Lan ne diyorsun? Mehmet'e bak bir kayar.
Öyle
Parayı takip et. Allah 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 Allah. Onlar kaybolur da beni sikemez. <laughs> Baba. Ben de demek istiyorum. Daha yapacağım.
Bak şimdi şuraya gidiyor yükle sen şöyle kamera var mı?
Kamera lan.
Allah Allah!
Alıyorum şimdi.
Aman ha.
Bak parayı.